Selamlar. Bakın burada neler var. Çekilişte sizlere hediye edeceğimiz e, ürünleri bu şekilde e, fotoğraflamak istedim. Çok da tatlış oldu bence. Hatırlıyorsanız dün bunları süslemiştik şu çam ağacını ve bu şekilde mumları falan yakmıştım tabii ki. Şimdi hatta şu çam ağacım birazcık eridi ve çok tatlı oldu o bile yani. Şu çorapları şuraya koymam falan çok çok hoşuma gitti. Dün Merve almıştı bana bu çiçeği de. Her şey çok uyumlu ve çok güzel olmamış mı? Bu şal da çok güzel. Bunu zaten dün sıcacık tuttu beni kendi e, yatak örtüm. Yılbaşında giyebileceğiniz bir kazak var. Bu şekilde muhtemelen bu video yayına girerken Instagram'da çekiliş başlamış olur. Mutlaka oraya da gidip e, arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Cidden çok tatlı bir çekiliş oldu ve her şey gerçekten çok içimize sindi. Arkadaşımla birlikte yapıyorum. Zaten detaylar postun altında olacak. Evet, herkese günaydın, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi uyandım, kahvaltımı ettim. Şimdi arkadaşlar Reels çekeceğim. Ee, burada kıyafetlerimi, kombinlerimi ayarladım. Ben bu kombin işini çok sevdim Reels'ta. Böyle eğlenceli, yaratıcı şeyleri çok seviyorum biliyorsunuz ki. O yüzden bugün böyle iki üç tane Reels çekmek istiyorum. Çünkü e, sınavlarım yaklaşıyor ve sosyal medyaya eskisi kadar ağırlık veremeyeceğim ve derslerime odaklanmam gerekecek. Tabii ki günlük e, hani paylaşımlarım, işte nasıl ders çalışıyorum falan filan. Bunların hepsini YouTube'da böyle çekmeyi planlıyorum ama e, Reels işte olsun, onu şey, o tarz şeylere vakit ayıramayacağım büyük ihtimalle sınavlarım varken ya da derslerim varken. Bunun için de şimdi böyle hazırlandım. Gördüğünüz gibi böyle üstümde çok tatlış bir şey var böyle. E, zaten Reels'ların hepsini de görüyor olacaksınız. O yüzden burada ekstra göstermek istemiyorum ama nasıl kombinlediğimi yine böyle birkaç e, şeyle bahsetmek istiyorum tabii ki sizlere de. E, bugün sizlerle birlikte biraz dolu dolu bir gün olacak. Reels çekeceğiz şimdi. Videolarım bittikten sonra spor yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Farkındaysanız üç videodur diyorum ki sizlere spor yapacağım, spor yapacağım, spor yapacağım. Ama yapmıyorum hiçbir şekilde. Bu arada şu arkama bakın. Şuraya bakın. <laughs> Yılbaşı ağacımı buraya aldım. Ee, dün gördüğünüz üzere, dün hiçbir şey yapmadım. Dün neden çekmedim? Sizlere birazcık ondan bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yılbaşı çekilişi yapıyorum. Kargoları birlikte açmıştık bir önceki videoda. Ee, on, o hediyelerin hepsini böyle güzel bir şekilde resimleyip sizlere post attım ve katılmayı mutlaka unutmayın. Gerçekten çok tatlış. Zaten e, birlikte açmıştık hediyeleri de. Gördüğünüz ne kadar e, içime sindiğini ve gerçekten güzel e, hediyeler olduğunu gördünüz. Umarım çok isteyen birisine gider. Onları postladık dün. Böyle dün gerçekten boş geçirdim. Sadece sizlere hediye zamanında böyle bir YouTube'a video çekmiştim. Onu koyarım büyük ihtimalle.
Dün gerçekten kayda değer hiçbir şey yapmadığımdan yani YouTube'a da video çekmek gereksiz geldi. Yatıştıydım yani bütün gün. Ama bugün çok dolu dolu ve gördüğünüz üzere çok enerjiyim. Sabah güzelce kahvaltımı ettim. Babam çok güzel patatesli kıymalı köfte yapmış, böyle çıtır çıtır, çok güzeldi. Babamı diyorum birlikte yemek videoları çekelim ama bakalım. <laughs> Gördüğünüz üzere çok böyle makyaj yapmadım. Sadece üstüme bunu giydim. Reels için ilk önce makyaj Reels çekmek istedim. Yani normal olarak makyaj yapacağım zaten şu anda. Dedim neden hani bunu Reels'la yapmıyorum. O yüzden sadece üstümü giydim. Altıma da güzel bir böyle deri tight giymeyi planlıyorum. Ee, zaten hepsini dediğim gibi Reels'larımın hepsini de görmüş olacaksınız. Küçük küçük sizlere de böyle ufacık göstereceğim yani. Sonra Reels'larım bittikten sonra arkadaşlar spor yapacağız. Arkaya çıkıp Clothing Challenge'a başlıyoruz. Gerçekten sabahları ben yazın çok güzel yapıyordum. Ee, nasıl düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle, benim bir on üç yıllık, on dört yıllık basketbol e, profesyonel olarak oynadığım bir sporcu geçmişim var. O yüzden bazı şeylerin nasıl olması gerektiğini, nasıl e, hareketleri yapmam gerektiğini az çok biliyorum ve nasıl beslenmem gerektiğini de biliyorum. İşte bunu bilmek bana çok büyük sıkıntı veriyor. Mesela bazı spor videolarını izliyorum, hareketler inanılmaz derecede yanlış yapılmış. Ama şu anda benim de yani neredeyse bir iki yıldır hiçbir şekilde o eski tempomda spor yapmıyorum. Hatta neredeyse hiç yapmıyorum yani o tempomda. Ee, o yüzden hem kaslarım erimiş şu anda, hem de eskisi kadar böyle o e, koordine olamıyorum yani o hareketlere. Tabii ki her sporcu gibi yani. Ama böyle nasıl desem bir ay işte fitness'a vesaire gitsem yine eski formuma geri döneceğim. Onu da hissedebiliyorum. Ama dediğim gibi yani spordan birazcık işte o yaşanmışlıklarla birlikte falan filan uzaklaştım. Bu yüzden benim spor videosu çekip editleyip atmam çok sıkıntılı. Yine bir video daha çekmiştim sizlere karantinada. Onu da çok beğenmediğim için yani kendimi o öyle görmek bana nasıl desem yani sinir oluyorum kendime o hareketleri nasıl yanlış yaparsın diye. Çünkü hani sonuçta karşımda ayna olmadığından kendimi de görmüyorum. Bu yüzden spor videosu çekmek benim için gerçekten böyle bir azap yani. <laughs> Ama e, bu son Clothing Challenge'ıma başlayacağım ve hani sonuçta sizler de bir sporcu değilsiniz ama sizlere ben kendim bildiğim için sizlere gerçekten e, yararlı bilgiler ve doğrusunu öğretmek istiyorum. E, tabii ki benim de bilmediğim noktalar olacaktır. Sadece ben kendi tecrübelerime dayanarak sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki sizlerin arasından da daha önce hiç spor yapmamış, sadece Clothing Challenge'a başlayacak olan kişiler de vardır diye düşünüyorum. O yüzden birlikte bu işin üstesinden geleceğiz arkadaşlar. <laughs> Bu son yaptığımı mutlaka çekip sizlere editleyip koyacağım. Nasıl spor yaptıysam bile kendimden utanmadan, sıkılmadan sizlere koyacağım ve eğer çok yanlış yaptığım bir e, hareket olursa aşağıya da böyle açıklamasıyla birlikte yazacağım. Ama dediğim gibi yanlış yapmamaya dikkat edeceğim hareketleri ve kendi spor rutinimi de göstermek istiyorum sizlere. E, benim de artık bir rutine girmem gerekiyor. Yani Şimdi böyle fotoğraf çekimleri oluyor, modellik yapıyorum vesaire. Kendimi beğenmediğim bölgelerim var. Onlar üzerinde çalışmamız gerekiyor. Ufak bir çalışmayla onu da halledebileceğimi düşünüyorum zaten. Ee, şimdi yine çok konuştuk. Reels çekelim bakalım. Aa, umarım çok garipsemiyorsunuzdur ya. Stok yapmaya çalışıyorum. Yani lütfen linç etmeyin. Kafayı falan bozdu demeyin bana. Ay, size küçük bir önden spoiler olsun. Bu makyajı birlikte yaptık arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman yayınlarım. Böyle Instagram'da da birazcık bütünlüğe önem verdiğim için böyle güzel ve doğru bir zamanda yayınlamak istiyorum. Ama şimdiden siz böyle görün. Ee, şimdi gördüğünüz üzere makyajlarımı yaptım. Böyle bir ağaç getirdik buraya. Güzel böyle koltukta sandalyede koydum. Şimdi gelelim artık kombinlere. Kombin Reels'ı çekeceğim. Her şey güzel gidiyor. Umarım güzel Reels'lar çekeriz. Makyajımı da ayrıntılı göstermemi ister misiniz? Bu ruju çok beğendim. Size de önereyim. Beaulis'in Kiss It ve Chilling yüz yirmi dört. Böyle bir ruju. Ve gerçekten normalde nude rujlar bende çok güzel durmuyor. Yani o ya dudağımın kendi renginden dolayı e, çok böyle nasıl desem bir garip duruyor. Kahverengi far sürdüm. Eyelinerımı güzel çektim. Birazcık işte highlighter, kontür falan filan derken böyle bir şey oldum. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi artık kombinler. Arkadaşlar ya çok üşengeç oldum ben. Çünkü şu anda saçlarımı düzleştirdim. Makyajım çok güzel. Silip böyle aşağı inip spor, terlemek falan. Ya gerçekten o kadar üşeniyorum ki şu an. Yani burası falan çok dağıldı zaten. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak ama. <laughs> Yani hiçbir şekilde başlayamıyorum clothing'e. Gerçekten bilmiyorum. Farkında mısınız ama üşengeç oldum iyice. Ama yapacağım ya. Aşağı, yani clothing olmasa bile spor yapmak istiyorum bugün. Yok ya, aşağı inelim yapalım. Gerçekten şu an kendi kendimi gaza getirdim. Ee, aşağı inelim, kendi spor rutinimi yapmak istiyorum. Bilmiyorum clothing yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yani böyle spor yapmaya gerçekten vaktim yok. Sabah çıkıp mesela bir koşu yapmak istiyordum yarın. Ama sizler için çok güzel bir video çekeceğiz. Hatta size şu anda söylemek istiyorum. Aşağı yorum olarak bırakın. Arkadaşlar bir arkadaşımla birlikte e, Uludağ Üniversitesi'nde hem uluslararası ilişkiler okuyor hem de işletmen, yani çap yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden aşağıya yorum olarak sorularınızı bırakabilirsiniz. Zaten bugün ben hemen bunu editleyip akşam saat sekiz ya da dokuzda yayında olacak.
Ee, yarın da o videoyu ne zaman yayınlamamı istersiniz onu söyleyin. Videoyu ben birazcık daha ileriki vakitlerde yüklemek istiyorum. Özellikle işte tercih döneminde vesaire hani güzel olur diye düşünüyorum böyle yönlendirici videolar. Ama eğer yarın yüklememi isterseniz Vlogmas'ın içinde olmuş olur. Hem Uludağ Üniversitesi'ni göstermiş olurum sizlere. Çünkü hem sonuçta okullar kapalı olduğu için okulun içinde çekmek istedik size. Ee, güzel olacak. Bence Vlogmas'la birlikte yayınlayalım ama siz e, karar verin istiyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Sorularınızı da bekliyorum. Ben şimdi e, makyajımı çıkartayım ve aşağı inip spor yapalım. Mecbur yapacağız. Yapacak bir şey yok. Üşeniyorum çok ya. Of. Bu arada siz de bunu deneyin. Yani tok karınla değil de aç karınla yapmanız daha güzel olacak. Çünkü spor yapınca geldiğimde şimdi ben büyük ihtimalle tok hissedeceğim kendimi. Çok aç hissetmeyeceğim. Spor insanı doyuruyor <laughs> gerçekten ve zararlı şeyler de yedirmiyor. Sonuçta o kadar acı çekiyorsunuz, o kadar vakit harcıyorsunuz. Bir şeye değsin diye e, yemeklerinizi de güzel yemiş oluyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi ben sabah çok güzel beslendim. Ekmek yemedim. E, sabahtan beri hiçbir şey de yemiyorum. Sabah kahvaltımı çok iyi ettiğim için saat şu an dört, beş gibi, altı gibi yerim. Akşam yemeğimi de günde iki öğün beslenmeye çalışıyorum. Zaten bunlardan böyle güzel bir şekilde bahsedeceğim ama şimdi böyle ufak bir şey olsun. Ee, hadi makyajımızı çıkartıp aşağıya inelim bakalım. Spor yapalım. <laughs> Ay, evet arkadaşlar geldim şimdi gördüğünüz üzere göz makyajımı çıkarmadım. Çünkü o kadar eyeliner çekmişim. Niye çıkartayım değil mi? <laughs> Ya zaten öyle çok bir şey yapmak istemiyorum. Kendi spor rutinimi uygulayacağım. Ee, Clothing Challenge'a başlamayacağım. Çünkü gerçekten onu yaptığım zaman fazlasıyla terliyorum ve hava gerçekten soğuk şu anda. Mesela soğuk yani. O yüzden ilk önce stretching'le başlayacağım ve kaslarımı ısıtmam gerekiyor. Ki bu kadar soğukta hani e, sakatlanmamak için basen, <laughs> iç bacak ve karın çalışacağız. Birazcık da kol çalışırdı belki. Zaten başka da bir şey kalmadı galiba. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Şimdi geldik. Hadi bakalım başlayalım. Yüzümdeki makyajı çıkardım da işte gözlerimi çıkarmadım. Anladınız siz onu. Ama sonuçta buraya indim arkadaşlar ve spor yapıyorum. <laughs> Bence güzel çalıştık sizce? İyiyim ama. Çok terlemesem, terledim gerçi de içimdeki tişört emdi her şeyi. Gayet iyiyim. Şimdi gidip hemen bir duş alacağım. Sonra akşam yemeği. Akşam yemeğimi de göstereceğim size. Ay geldim şimdi, tipe bak. Bir su içeyim arkadaşlar. Burnumu fark ettiniz mi? Kızarmış resmen.
Böyle bir buçuk litrelik su şişeleri alıyorum arkadaşlar. Evde olsun dışarıda olsun genellikle hep böyle su şişelerinden içiyorum. Çünkü küçük su şişesi bana hiçbir zaman yetmiyor. İlla ki bitiyor zaten. Ee, böyle içtiğim zaman da... Ay tipim çok kötü, bir dakika. Böyle de çok mülayim bir kıza benzedim ama. <laughs> Arkadaşlar ben genellikle dediğim gibi hep böyle su şişesinden içiyorum ki daha fazla su içeyim diye. Her zaman böyle kucağımda bir buçuk litrelik su şişesini <laughs> bebeğim gibi taşıyorum yani nereye gitsem. Şimdi akşam yemeği olarak ben dün de aynı şekilde beslendim. Bugün de karnabahar yiyeceğiz arkadaşlar. Böyle haşlamıştık annemle. Biz buna çok güzel bir sos bulduk. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Zeytinyağı, karabiber, e, çubrissa diyoruz biz ama onun yerine ne diyebilirim? Kekik. Kekikle çubrissa aynı şeydir umarım. Yani bunun arasındaki farkı bilmiyorum. Umarım çok yanlış bir şey söylemiyorumdur. Sarımsak var içinde. Şöyle göstereyim. Daha detaylı göstereceğim size, ne olduğunu anlatayım. Ee, sarımsak, kekik, karabiber, hafiften nane de koyabilirsiniz. Birazcık tuz ekleyin. Müthiş. Üstüne de e, karnabaharı da içine atın. Müthiş, gerçekten müthiş. Gerçekten harika oluyor. Aromasıdır, her şeydir mükemmel oluyor. Çok beğeniyorum. Akşamları falan yiyebilirsiniz. Hani sarımsak dışarı çıkarken belki yemek istemeyebilirsiniz ama zeytinyağının içinde olduğu için kokmuyordu arkadaşlar. Kalorisiz hem de çok sağlıklı. Bu dönemde sarımsak tüketmek, bağışıklığımız biliyorsunuz ki korona vesaire. Gerçekten harika bir e, akşam yemeği olacak benim için. Hadi bakalım yiyelim, size şunu detaylı göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sarımsak içine koyuyorum. İşte karabiberdir, şeydir. Hepsini, yani sizin kendi sevdiğiniz baharatları ekleyerek de yapabilirsiniz. Burada da bu şekilde e, karnabaharım var. Bu bana yeter zaten akşam yemeği olarak. Kabım da çok tatlı değil mi? Burada da suyum var işte. Şimdi bu benim akşam yemeğim olacak. Gerçekten harika. Ben bu evde nasıl bu kadar ince kaldığıma şaşırıyorum zaten. Şu ekmeğin güzelliğine bakar mısınız? Böyle bizde bir taş fırın var. Babam bazen onu yakıyor ve böyle ekmekler yapıyorlar. on tane falan var. Abartısız söylüyorum bundan. Zaten gördünüz, şu an bunu çok azıcık yiyeceğim. Çok azıcık. Keşke sabah yeseydim. Ay, çok güzel kokuyor ya. Çok azıcık bu mu oluyor Bilge? <laughs> Ağzımın suyu damladı. Ya böyle şeyleri gösteresim hiç yok biliyor musunuz? Çünkü canınız çekerse çok üzülürüm. Umarım çekmez. Çok güzel kokuyor ya. Gerçekten şanslıyım ama yani bu, bunun da yarısını. Arkadaşlar şu kadarcık yiyeceğim. Bunun da yarısını yiyeceğim.
Bu mu bu mu? Hangisini yiyeyim? Bunu yiyeceğim. Çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel ya. Allah'ım niye böyle şeyler hep kilo aldırıyor ya? Niye böyle şeyler hep kilo aldırıyor ya? Yarım ekmeği yedim.
Afiyet olsun bugünse. Yarası.
Arkadaşlar yaptığım spor hiçbir işe yaramadı ya. Akşam akşam yarım ekmek yedim. O iki parçayı yedim. Bir de üstüne bir birazcık daha kopardım yedim. Bayağı güzeldi ya. Of. Ablamı göster. Ablamın reklamını yapayım hemen. Ablamlar şu an Almanya'da yaşıyorlar arkadaşlar ve e, ablamın da YouTube kanalı var. Hatta benden önce açmıştı YouTube kanalını. Ver anneciğim. Şu anda yeni bir video yüklemiş Almanya kozmetik fiyatları diye. Türkiye ile de karşılaştırıyor ve Ordinary'nin bir sürü ürünlerini almış ve fiyatları on, on euronun üstüne bir tane çıktığını gördüm şu ana kadar. İnanılmaz gerçekten, yani bu kadar nasıl üstüne koyup kat ve kat kazanıyorlar onu da çok şaşırıyorum. Hemen aa, altında da ben varım ha. <laughs> Hemen şu üst video. Açıklama kısmında zaten bırakıyor olurum ablamın son videosunun. Bence çok güzel ve yararlı bir video olmuş. Zaten her zaman diyorum çek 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 diye. Lütfen siz de ablamı motive ederseniz Almanya'dan çok daha fazla görüntüler görebilirsiniz. Evet, ablamın reklamını da yaptığıma göre <laughs> hemen hesabıma <laughs> bir beş euro atarsın inşallah ablacığım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben size görüşürüz demeye geldim. Çünkü videonun editini yapacağım. Şimdi akşam saat sekizde de yayında olacak. Her akşam saat sekiz ya da dokuzda yayında oluyor. Hafta içi genelde dokuzda, hafta sonları sekizde. Ee, birkaç şey hakkında yoruma düşüncelerinizi belirtmenizi söylemiştim. Mutlaka onları yazın. Ee, ben de sorularınızı alacağım. Özellikle işte yarınki çekeceğimiz o konuyla alakalı. Lütfen e, sorularınızı yazın. Ben de onları arkadaşlarıma sorabileyim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdilik bugünlük böyle işte kalorili bir gün oldu. Bütün gün yemedim, yemedim, yemedim. Akşam yapıyorum işte. Yapmayacaktım anne. Niye yapıyorsunuz ki? Ha?
Mis gibi sen ye diye yapıyoruz.
Anne yemeyeyim, yemek istemiyorum ya.
Afiyet olsun, bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz yarın ya. Hadi kendinize çok iyi bakın. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Değil mi anne? Yapmasınlar. Yesinler mi yemesinler mi? Yanaklara bak.
Herkes yesin.
<laughs> Ah, hadi yarın görüşürüz.